Ateistler iki şeyin üstünde üstüne ateist arkadaşlar. Bir, madde yok. Gölge bir varlık var. İkincisi ruh çok açık görülüyor. Üçüncüsü Allah'ın yaptığı bu sistem mükemmel. Ya böyle imtihan olur, başka olmaz. Ya düşünsünler, bulurlar. Anlayamazlarsa bana da sorabilirler. Başka hiçbir yol olmaz. Şuur açık hiçbir insan, samimi hiçbir insan cehenneme gitmez. Buradan anlasınlar ne demek istediğimi. Allah hiçbir şeyle insanları zulmetmez diyor Allah ayette. Güvenecekler. Asıl bütün dünyada e, konu Allah'a elli elli inanır insanlar. Yani elli dinsizlik, elli Allah'ın varlığı şeklinde. Onu elli bire çıkarmaktadır. Bütün mesele buradadır. Ondan sonra yani adamlar için Kur'an'daki hükümlerle ilgili sorun olmaz zaten. Allah'a inandım mı o bulur yolunu. Yani öyle bir dert olmaz. Ama gelenekçi İslam'ın tahribatına karşı biz tabii bağnazlığı açıklıyoruz. Ama gelenekçi zaten bırakmaz kolay kolay. Yani biz kitap falan dağıtıyoruz ama etkilenmez. Yani bağnazlık bir hastalıktır yani. Çok derin bir hastalıktır. Yani öyle kolay kolay kopabileceği bir şey değil. Fakat vicdanında bir gedik açmış olursun. Açıklamış olursun. Kur'an'da ebedi cehennemden bahseder. Korkunç azaplar, korkunç işkenceler yer alır. Ben korkunç işkenceler yer alır. Ben bir insan olarak karşımdayken ne kadar kötü de olsa bu azaplara uğramasını istemem. Ee, diyor. Biz dünyaya kendi rızamıza gelmedik. Bunun için neden Allah'a inanan ve inanmayan diye ayırıp inanmayanları ateşe yakar? Pelin Sertan. Pelin, ben bunun sırrını açıkladım. Ben de açık açık anlatmamı istiyorsunuz. Bakın, şuuru açık, samimi bir insan hiçbir şekilde cehenneme gitmez. Yani Allah'a akıl öğretmek, Allah'a zulüm nedir, <laughs> zalimlik nedir? Ya onun verdiği akılla biz zaten merhamet öğreniyoruz. Şefkat öğreniyoruz. Yani onun verdiği çok az bir kısmını öğreniyoruz. Ya Allah'a güvensinler, Allah bilir ne yapacağını. Yani öyle zannettikleri gibi değil. İmtihan için gerekiyor cehennem ehli. Yani münafık gerekiyor, kafir gerekiyor. Yoksa biz böyle gelişme gösteremeyiz, sevgiyi de anlayamayız. Yani küt kalırız. Yoksa yani öyle açık şuurla, bilinçli olarak samimi bir insan cehenneme gitmesi, ne inanırsın insan zaten dinden çıkar. Allah'ın ilahlığını reddetmiş olur. Allah'ın öyle bir zalim yönü yok. Öyle bir şey yok. Ya ben sırrını veriyorum artık, yani bunun çok çok da üstüne gidecek bir şey değil bu. Bunu biraz düşünürüz anlar. Madde de yok zannettikleri gibi. Benim dediğime inansınlar.
Adnan Bey, asla değişmeyecek hükümler e, getirdiğini iddia etmek, aklın ve ilmin gelişimini inkar etmek olur. Din için söylüyor herhalde. İşte bu yüzden kutsal denen kitaplara inanmak bilimi inkar etmek demektir. Bilim, bilim inkar edilemeyeceğine göre demek ki dinler yalandır. Karmaşık düşünmeye gerek yok. İyi yayınlar. Din fobili. Canım kardeşim, dinle bilimin çatıştığı bir noktayı söyle. Ben orada seninle konuşayım. Yani mesela bilim, dinin dediğini tersini söylüyor. Bir yol, yer göster bana. Hiçbir yer gösteremez. Ama din bilimin yolunu açıyor. Bu bir gerçek. Boş yere böyle vesvese içinde yaşıyorlar. Din çok sadece yani bir yaratıcının olmasından doğal ne olabilir ya? Yani aksi bak sen de kaos yarattı diyorsun ya. Ya bu kadar mükemmelliği yani akıl almaz katrilyonlarca mükemmelliği kaos yarattı diyorsun. Ya bunu nasıl akılcı buluyorsun? Ya ruh olduğunu gördüğün halde bak beynin içinde yaşıyorsun. Etme çatma biraz düşün ya. İnsan öldükten sonra bile süreç bilimsel olarak işliyor. Ceset zamanla çürüyor ve hiç kemik kalmıyor. İnsanlar yok olmayı akıllarından çıkarmak için ruh diye bir şey kavram çıkartmış olabilir mi? Ateist mi? Anlamı ateist adam. Ya kardeşim bir kere çürüyor diyorsun da rüyanda da ölüyorsun. Sen rüyanda da çürüyorsun. Evet. Rüyanda ceset çürüyor, ölüyor. Yani o çürümeye, çürümeyi sen nerede görüyorsun? Ruhunda görüyorsun. Bunu unutmamalar lazım. Ruhunda görüyorsun. Ben ona sır veriyorum. Hocam hayvanlar ölürken can çekişir mi? Reyhan pırıldar. Hayvan e, da bilinç yoktur, farkına varmaz. Çok acı çeker, çok şiddetli acı çeker ama onun şuurunda değildir, bilmez onu. Yani e, bilgisayar gibi acı çeker. Hani böyle oyuncak bebekler olur ya, mesela bastın mı ağlıyor. Bas bas bağırıyor değil mi oyuncak bebek? Onun gibidir. Şuurunda değildir. Orada da mesela bayağı acı çekiyor gibi görünüyor bebek. Değil mi? Robot bebek oluyor. Bayağı debeleniyor. Ama acı çekmez. Bir de ateist arkadaşlar bana daha da çok yazabilirler. Üstü üstü buraya da gelebilirler. Rahat olsunlar, istedikleri gibi konuşabilirler. Yani ben onları seviyorum. Çok saygı duyuyorum. Çünkü dürüst delikanlılar, temiz delikanlılar ve ateistler öyle. Yani Kur'an'da onların bir hüküm yoktur. Yani ateist din düşmanı değildir, araştıran insandır. Yani kafir değildir. Küfür İslam'a saldırandır. İslam'ı reddeder, saldırır. Açık. Münafık e, İslam'ı reddeder, gizli saldırır. Kafir İslam'ı reddeder, açık saldırır. Açık o kadar etkili değildir. Yani o tedirginecek bir şey yok. Çünkü kendini savunabilirsin. Gizli saldırma çok tehlikeli. Ama ateist saldırmaz. Ateist soruyor, sadece öğrenmek istiyor.
Hocam babam Kur'an'ın eklemelere uğradığını, değiştiğini düşünüyor. İnanmıyor. Sude Bere. Şu halihazırdaki Kur'an'da bir ekleme yok. Çünkü ezberle geldi zaten Kur'an. Ezberle, hafızlarla geldi. Ama gelenekçi hocalar ilave yapıyor. Ayrıca mesela hadis adı altında yahut başka türlü ilave yapıyor. O geçerli olmaz. Ama mesela bir Ali Bulaç meali diyelim. Aç bakın. Tabii ufak tefek hatalar, yanlışlar var ama mesela başörtüsü yok ama başörtüsü var diyor mesela. Onlar düzeltilebilir. Ama toptan Kur'an reddedecek bir şey değil bu. Ben ateistleri hakikaten seviyorum yani. Samimi olarak seviyorum. Yani iyi niyetlerine de inanıyorum. Ama bu dediğim iki husus, yani onların konusunu tam aydınlatan hususlar. Ben lafı uzatmıyorum dikkat edersen. Çok net yani. Allah ayette insanlardan bazılarını cehennem için yarattığını söylüyor. Peki bu durum haksızlık olmaz mı? Diyor. Ee, hiç kimse cehenneme gitmek istemez Sinem. İşte bak burada zaten sır anlaşılıyor. Bak diyor ki Allah, ben bazı insanlar yarattım cehennem için diyor. Görmez, duymaz, işitmezler diyor. Hayvanlar gibi hayvanlardan da aşağıdırlar diyor. Özel ölüdür onlar diyor. Siz onları diri zannedersiniz. İşte daha ne desin Allah? Açık. Yani değil mi? Nasıl açıklanır bir şey? Çok sarih yani. Şuursuz varlıklar diyor. Şuur açık, bilinçli bir insan cehenneme gitmez. Yani samimi bir insan cehenneme gitmez.